Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu gördüğünüz lezzetli mantıyı yapacağız. Böyle güzel tarifler için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Öncelikle mantımızın içini hazırlıyoruz. Bunun için bir adet büyük soğanı ince ince kıydım. Ayçiçek yağında pembeleşene kadar kavuracağım. Soğanımın içine dört yüz gram kıymamı ilave ediyorum. Kıymamız suyunu salacak. Suyunu çekene kadar kıymamızı da kavuruyoruz. Kıymamız kavruldu. Şimdi içine bir tatlı kaşığına yakın tuz ilave ediyorum. Yarım tatlı kaşığı karabiber de koyacağım. Bu şekilde de bir iki dakika kavuruyorum. Kıymamız kavruldu. Soğumaya bırakıyoruz kıymamızı. Mantımız için üç adet yufka kullanacağım. Bunun için yufkamı ortadan ikiye bölüyorum. Bir adet yufkamı ortadan ikiye bölüyorum. Yufkamın yarısının düz kısmına birazcık kıymadan koyuyorum.
Kıymamızı kenarına yerleştirdik. Kenarlarını içe doğru katlayarak kıymamı sarıyorum. İnce bir rulo haline getireceğim. Rulomu kesiyorum. Şimdi küçük küçük ikişer santim genişliğinde parçalar halinde dilimliyorum. Dilimlediğim mantılarımı yağlamış olduğum borcamıma diziyorum. Siz isterseniz yuvarlak borcama da dizebilirsiniz. Bu şekilde kıymamız bitene kadar yufkalarımızı sarıp küçük küçük dilimliyoruz.
Mantılarımız hazır. Önceden ısıttığımız iki yüz derece fırınımda kızarması için koyuyorum. Mantım kızardı. Mantımın üzerine bir bardak et suyu gezdireceğim. Eğer elinizde et suyu yoksa bir bardak sıcak suya bulyon ıslayarak, eriterek onu da dökebilirsiniz. Bu şekilde de beş dakika kadar fırında pişiriyorum. Mantım pişti. Mantımı soğuyunca sarımsaklı yoğurt ile servis yapacağım. Muhteşem bir lezzet oluyor. Tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Videomu beğenerek bana destek olmayı ihmal etmeyin lütfen.